Germany'yiz her zamanki gibi. C hattından ilerleyeceğiz. Ataktayız ve karşımızda USA var. Bu arada savaşın durumuna bakmadım ama bir daha kontrol edeceğim. Selam birisi, hoş geldin. Teşekkürler tekrar takibin için. Gayet iyi. Bir sıkıntımız yok. <clears throat> Senin için nasıl gidiyor peki? Bizim için olmasını istediğimiz şekilde gidiyor en azından, onu söyleyebiliriz. Karşımızda tank var. Geçtim sola. Arkadaki parçamızı kapatalım. Okey. 4 kişi var içeride. 5 kişiyiz. Gördüm adamı. 1. War oynuyoruz. Karşımızdakilerin tamamı oyuncu. İkinci bu. Sol taraftan içeri girecekler. Okey, bizim adamlar geldi. Sol tarafta spamları var. Oradan aşağı iniyor olacaklar. Hoppa. Yakında sesini duydum. Birini daha aldım. Geçmem lazım. Şarjör değiştirmem için. Chatte nazik bir arkadaşım var. Genelde Heroes and Generals'ta bulunamayan bir spesimen olduğu için cevap vermek istedim hemen chatten. Aşağıda gözükmüyor ama. Bu arada herkes solda. Sol içte. Pardon, sağ içte. Hiç kimse yok sol tarafta. Herkes sağ tarafta. Aldım onu da. Biri de şurada. Soldan vurdu ya. Evin içinde tek kişi varmış. Görmedim onu. Arabayla doğmayalım. Başka birinin aracıyla gidelim. Tam bizi istediğimiz yere bırakmıyor ama. C2'yi tutarsak maç büyük ihtimal karşı tarafın büyük bir baskınıyla birlikte köşeye sıkışmış durumda aslında. Sol tarafta biri daha var. Şu içeride bir kişi var. Özellikle kendini epey saklıyor orada. Şuradan biri geçti. Şurada adam. Aldım. Aklını aldım kafasından. Adam yukarıda. Onu da aldım. Ya solda evin içerisinde ya da karşıda biri içeri geliyor. Mıska. Canı bir onun.
Geçti. Göremedim. Sol tarafta <clears throat> en azından arkalanmam diye düşünüyorum burada. Gördüm adamı. Ya tahtada kaldı mermim. Aldım. Arkamdalar. Hoşça kal. Yine canı bir onun. Arkalanmayacağım dedim. Arkamdan iki kişiyi gördüm. Birini aldık ama diğerini bilmiyorum. Buradan çıkmam lazım. Köşeye sıkıştım çünkü. Oyunun başında hemen ikinci sıraya yerleştik. 9'a 1 oynuyoruz. 9 kilimiz var. Bir kere öldük. Arkamdan çok mermi aldım. Çatıda üstte biri var. Önümdeymiş. Üstte biri olabilir. Hayır. Bir kişiyi daha duydum ama ben. Sağda. Ah. Sesini duydum. <clears throat> Bu arada üstten inmiş olabilir. <coughs> Özür dilerim. Büyük ihtimal evin üstünden indi o aşağıya. <clears throat> Üst kattan aldım çünkü onun sesini. C2 düşüyor ne yazık ki. <clears throat> 6 kişi var içeride. Çatıda biri var. Silahını görüyorum. Kendisini göremiyorum ama. Sağ tarafta çatının içinde. Arkalanmayalım. Daha azız. Avantajımız yok. Şurada adamı gördüm. Aldım. Çatıda biri daha var. Hoşça kal. Çatı orada biri kalmadı. Hadi canım. O nereden ateş etti? O adam değildi beni vuran. Onun arkasında biri var. Şurada balyaların arkasında. Şu 3 balyanın arkasında biri vurdu bizi. Şuranın arkasındaydı. Şu adam öndeki adam değildi o bizi vuran. Gördüğünüz gibi line kapanmış zaten. Büyük ihtimal tek hat üzerinden değil, biz iki hat üzerinden saldırdık. Ya A ya hattı ya B hattı. B hattı olacağını zannetmiyorum ama ya A hattı ya E hattı açıktı. Ne yazık ki köşeye sıkıştık burada. Sağda ormanın içinde biri olduğunu söylediler ama zaten spamları orası. Bize çok yararlı bir bilgi olmadı o. <clears throat> Bu arada merak edenler için kameranın tam arkasında kalıyor oyunun chat'i. Bunu özellikle yapıyorum. Ne yazık ki bazen her ne kadar Türk komünitesi olmayan bir oyun olsa da arkadaşlar biraz sert olabiliyor söylemleriyle alakalı. Adam önüme atladı bu arada.
Gördüm çatıda. Hoşça kal. Şurada da iki kişi var. Onlar niye öyle duruyordu aptal gibi? Arkamda adamlarımız bize destek olursa sevineceğiz. Hatta sıkıştık ya. Hatta sıkıştık, gördüm. Aldım. İçeride biri daha olabilir. Şarjör değiştirmeyeceğim. 7 kişiye 2 kişi. 8'e 1 olduk. Güzel. Her şey çok güzel. 9'a 1. <clears throat> Oradan çıkmamın imkanı yoktu zaten. Bölgenin içerisinde 9 kişi vardı. <laughs> 19'a 4 oynuyoruz. Güzel bir oran. Kill death ratio'da. Oyuna sonradan dahil olduk. Ölü bir maça girdik ne yazık ki. Bu arada ne yazık ki diğer oyunlarda söz konusu olan bulanık görüntü flora ile birlikte, bitki örtüsüyle birlikte gerçekleşen bulanık görüntü ne yazık ki bu oyunda da söz konusu. Azaltmak için elimden geleni yaptım ama bildiğiniz gibi Twitch'in bitrate oranının maksimumunun ötesine de çıkamam. O yüzden çamurlu, çamurlu, çamurlu görüntü için kusura bakmayın. Olabildiğince aslında floradan kaçmaya çalışıyorum. Orman hattının içerisinde sniperlar olabilir. Çok uzakta bir tank var. Patlamış mı o? Evet, duman çıkıyor da evet patlamış, yanıyor. Şurada birini spotladı adam ama öldürdü herhalde. Yok, şurada. Adam içeride, bir kişi var içeride. Göstermiyor. İki kişi oldular. Nereden gidiyorlar abi içeri bunlar? Gördüm. Aldım birini. Diğeri içeride. Anti-air'in içinde. Hayır. Okey, çıkmadı. Avantajını kullanmadı. Benim için en iyisi. Ama ne yazık ki. Oo, çok güzel bir görüntüydü bu arada. <clears throat> Okey. 20'ye 5 oynuyoruz. Güzel. En azından skor konusunda umduğumuzu bulduk ama uzaktan biraz takılalım. Kötü bir atıştı. Bu sefer alacağım. Hoşça kal.
Sağdan gelenleri durdursam yeter şu anda. Takıma yapabileceğim en iyi şey o. Şuradan biri geliyor. Onu da aldım. Biri daha var. Kötü bir atış. Aa, aracı kesinlikle almam lazım. Lütfen dur, çabuk doldur. Değdi, ölmedi. Canı bir onun. Aldım. Diğeri kaçtı. Bitti oyun. Ne yazık ki. <clears throat> Hızlı bir oyun oldu. Oyuna sonradan girdik. Ölü bir maçtı aslında ama. <clears throat> Bakalım skorda ne durumdayız. 23'e 5 oynadık. Aslında 4'e 1'lik kill death ratio gayet güzel bir değer. Ama hem oyuna daha sonradan girdik. Capture'ımız bile yok. Oradan anlayabilirsiniz. Oyunda en çok kill alan kim almış? 31 ile karşıdan biri almış. 5 capture'ı var ama uzun süre oynamış. Bir 5 dakika daha olsaydık most kill'i de alırdık diye düşünüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Ölü bir maça doğduk. Maçta bizim aleyhimize bitti zaten. Yapacak da bir şey yok.